Merhaba arkadaşlar. Şimdi size müceddere yapacağım. Bir Arap yemeği. Bir su bardağı yeşil mercimeğimi yıkadım güzelce. Su ilave ediyorum. Haşlayacağım. Haşlanmasını bekleyene kadar bulgurumu, malzemelerimi hazırlayacağım. Mercimeğimiz haşlandı. Açılmaya başladı. Şimdi bir su bardağı yıkanmış bulgurumu ekliyorum. Bu suyla beraber pişecek. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledim. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Pilavımız pişti. Demlenmeye bırakıyoruz. Bir tavada yarım kuru soğan piyazlık şeklinde doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Şimdi altını yakacağız. Dikkat ettiyseniz pilava yağ koymadım. Çünkü yağını buradan alacak. Buradaki yağdan alacak. Servis ederken pilavın üstüne soğanlarla beraber yağını dökeceğiz. Karamelize yapmamız lazım. Soğanları iyicene kavuracağız. Eğer acele olsun istiyorsak bu soğanlara biraz toz şeker ilave ederek karamelize olmasını daha kolaylaştırıp hızlandırabiliriz. Soğanlarımız karamelize oldu. Şimdi servise hazırlayacağım. Yemeğimiz hazır. Müceddere.
Afiyet olsun.